Selam İmam Hatiplim, selam senin ruhuna, selam İmam Hatiplim, selam senin duyguna, selam tertemiz kalbe, o körpe dimağlara, selam sizden yükselen güzel sadaya selam. Kaldır artık başını, gün alnın parıldasın, ışık saçsın etrafa, tüm cihan aydınlansın. Çağımın ruhu hasta, nurunla şifa bulsun. Selam sizden.
İmam Hatipli olmak, vatana, millete hayırlı evlat olmaktır.
Kalbimize taht kurdun, fethettin gönülleri. Fethin mübarek olsun.
İmam Hatip kaybolmuş bir kültürün yükselişidir.
Dua dua çıkarken niyazım semalara. Selam sana Mustafa'm.
İmam Hatipli olmak, İslam davasına gönül vermektir.
Selam İmam Hatiplim, selam
İmam Hatipli olmak, gönüllere taht kurmaktır.
Selam İmam Hatiplim, selam senin duyguna. Selam İmam Hatiplim, selam senin
İmam Hatipli olmak yüreği sevgi ve merhamet ile dolmaktır.
Selam senin duyguna, selam tertemiz kalbe, o körpe dimağlara, selam sizden.
İmam Hatipli olmak, Kur'an nizamını hayata hakim kılmak için bütün gücüyle çalışmaktır.
Selam sizden yükselen güzel sadaya selam, selam İmam Hatipli.
İmam Hatipli olmak ruhen ve bedenen temiz kalabilmektir.
İmam Hatipli, selam senin duyguna, selam tertemiz kalbe, o körpe dimağlara.
İmam Hatipli olmak, karanlık bir yolda kalabalığa ışık tutmaktır.
Sadaya selam. Kalbimize taht kurdun, fethettin gönülleri.
İmam Hatipli olmak, haya sahibi olmaktır.
Fethin mübarek olsun, Fatih'in yadigarı.
İmam Hatipli olmak, örnek ve önder olmaktır.
Gönülleri. Fethin mübarek olsun, Fatih'in yadigarı.
İmam Hatipli olmak modaya değil hakka uymaktır.
Dua çıkarken niyazım semalara, selam sana Mustafa'm, selam İmam Hatip.
İmam Hatipli olmak, davranışlarında tutarlı ve dürüst olmaktır.
Semalara, selam sana Mehmet'im, selam İmam Hatipli. Kalbimize taht kurdun.
İmam Hatipli olmak, zalimin karşısında mazlumun yanında olmaktır.
Fatih'in yadigarı, dua dua çıkarken niyazım semalara.
İmam Hatipli olmak, sorumluluk sahibi olmaktır. Dünyadaki tüm Müslümanlardan, tüm insanlardan kendini sorumlu hissetmektir.
İmam Hatipli olmak, Resulullah'ı tek önder bilip Kur'an ve sünnet çizgisinden sapmamaktır.